Türkiye'nin yerli otomobili TOGG tanıtım çalışmaları kapsamında Hatay'ın İskenderun ilçesinde ve Trabzon'da vatandaşların beğenisine sunuldu. TOGG'a ilgi büyüktü.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un tanıtım çalışmaları sürüyor. Tanıtım kapsamında Hatay'ın İskenderun ilçesinde vatandaşların beğenisine sunuldu. Yerli otomobil TOGG yoğun ilgi gördü. İskenderun Belediyesi'nin girişimiyle tanıtım için ilçeye getirilen TOGG T on X modeli bir alışveriş merkezinin önünde sergilendi. Elektrikli modeli olan aracı görme şansı bulan vatandaşlar aracı yakından inceledi. İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı da araca bindi, incelemelerde bulundu.
TOGG İskenderunlu hemşehrilerimizin tanıtımı için burada. Ben e, inanıyorum ki e, sektörde en güzel şekilde yerini alacak. Ülkemizin ve memleketimizin büyük bir kazanımı olacak. Ülkemize ve memleketimize hayırlı olsun diyorum.
Yerli otomobil TOGG'a Trabzon'da da ilgi büyüktü. TOGG'un kırmızı S U V modeli Meydan Parkı'nda sergilendi. Alanı dolduran vatandaşlar aracı inceleyerek fotoğraf ve videolar çekti.
Çok beğendik. Televizyonda göründüğünden daha güzel.
Bu Türkiye için bir gurur aslında düşünmek gerekirse.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da milletvekili adayı olduğu Trabzon sokaklarında TOGG marka makam aracını kullandı.
Dünyanın en teknoloji ve akıllı cihazı olarak Trabzon sokaklarında dolaşıyoruz. Trabzon'a, Türkiye'de artık bunlar yakışır.
Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızıl Elma'nın Teknofest'e geleceğini söyledi. Bayraktar, başka sürprizlerle de karşılaşacağız dedi.
Öğrencilerle konuştu, otonom araçları inceledi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bulunan Bilişim Vadisi kampüsündeydi.
Robotaksi yarışması bizim ilk yıldan beri düzenlediğimiz bir yarışma ve giderek, e, büyüyerek, gelişerek bugünlere geldi.
Bayraktar, Teknofest kapsamında bu yıl beşincisi düzenlenen Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması'nda finale kalan takımları ziyaret etti.
Bir anlamda geleceğin e, akıllı arabalarını yapacak genç kardeşlerimiz bu yarışmalardan yetişiyor. E, tabii birkaç gündür yağmur vardı. Bugün ilk defa pistte yarışlar başladı. E, bunlar tabii böyle çok hızlı arabalar değil, daha akıllı arabalar.
Bayraktar yirmi yedi Nisan'da yapılacak Teknofest'in önemine de dikkat çekti.
Tabii Teknofest bir mevsim gibi bu yılda ilk yarışmasıyla başladı. Adım adım şimdi bu heyecan Coşku artacaktır ve yirmi yedi Nisan'da da inşallah tüm milletimiz de İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda buluşacak.
Bayraktar, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızıl Elma'nın Teknofest'e geleceğini söyledi.
Kızılelma Teknofest'e gelecek inşallah. Sürprizleri bekleyelim.